Büyükşehir Belediyesi, Gazze Caddesi ile Karaman Caddesi arasında bağlantıyı sağlayacak Alparslan Türkeş Caddesi'ni tamamlamak için yoğun şekilde çalışıyor. Şehir trafiğini rahatlatmak için alternatif güzergahlar oluşturmaya devam ettiklerini belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, İsmail Ketenci, Celalettin Karatay, Abdülhamit Han caddelerinden sonra Alparslan Türkeş Caddesi'ni Konya'ya kazandırmak için çalıştıklarını kaydetti. Meram ilçesinin önemli ulaşım akslarından biri olacak Alparslan Türkeş Caddesi'nin 3,5 kilometre uzunluğa ve 30 metre genişliğe sahip olacağını ifade eden Başkan Altay, Gazze Caddesi ile Karaman Caddesi arasına 3,5 kilometrelik yeni bir aks kazandırmış oluyoruz. Çalışmalarımız hız kesmeden devam ediyor. Çalışmalar tamamlanınca vatandaşlarımız Konya'nın en güzel caddelerinden birine daha kavuşmuş olacak, dedi. Kamulaştırma ve altyapı yatırımlarıyla birlikte 93 milyon 500 bin liraya mal olacak Alparslan Türkeş Caddesi 2023 yılı içinde tamamlanacak. Konya Büyükşehir Belediyesi, Çeçenistan Köprülü Kavşağı'yla Antalya Çevre Yolu arasındaki bağlantıyı sağlayacak, Kazakistan ve Karabağ caddeleriyle Fatih Caddesi'nden başlayarak Azerbaycan Caddesi ve Gazze Caddesi üzerinden Antalya Çevre Yolu'na bağlantı sağlayacak, Profesör Doktor Necmettin Erbakan Caddesi'nde de yapım çalışmalarını sürdürüyor.